Merhaba arkadaşlar. Bağımızın son durumunu şöyle göstereyim size. Epeydir bağ videosu çekmiyorduk. Bu da sizler için sürpriz olsun diye beklettim. İyice açtıktan sonra bu yılki durumu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bağlarımız açtı. Maşallah üzüm yüklü arkadaşlar. Şunlar hep salkım görüyorsunuz. İri iri maşallah. Gerçi geçen yılda böyle dedik. Gitti. Arkadaşlar şöyle de göstereyim. Bakın gövdeden çıkan bu filizleri alın. Şu alttan, şu alt kısımlardan çıkan filizleri alın arkadaşlar. Biz temizliyoruz burayı sürekli. Onun için biraz daha diğer bağlardan bizimki ondan dolayı daha iyi, hem de düzgün bir şekilde gelişiyor arkadaşlar. Bakın. Üzümleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Birbirine girmiş salkımlar. Şimdi bunlar tomurcuk arkadaşlar. İnşallah yakın bir süreçte bunlar hep çiçek açacak. O dönemde de inşallah sizlerle buluşuruz. Ve ondan sonra koruğa dönecek arkadaşlar. Koruk döneminde de artık bir gübre atacağız. İnşallah. Ondan sonra hastalıklara karşı mücadele edeceğiz. Şöyle alalım bunları arkadaşlar. Bunlar zayıflatıyor bağları. Şöyle bakın. Şurada da var. Bunları alın. Bakın arkadaşlar maşallah burası gayet gelişmiş. Randımanı güzel. Bu yapraklar toplanacak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gayet. Şimdi bugün ilaç vurdum arkadaşlar. Bu ilaç 7 günlük normalde. Ama ben bunu 10 gün sonra, 10 günden sonra toplayacağım. Çünkü yani garantiye almak istiyorum. İlaç kalıntısı olmaması için. İnsan sağlığını tehdit etmemesi için. Ondan dolayı 10 gün bekleyeceğim. <clears throat> Genelde kalıntı bırakmayan ilaçlar kullanıyoruz arkadaşlar. Ama bu mildiyo hastalığında yine sıkıntı var. Bu yıl yağışlı havaların randımanı yok arkadaşlar. Önümüzdeki 4-5 gün yağış gösteriyor. Mecburen tedbir almak zorundayız. Geçen yıl yağıştan dolayı ilaç vuramadık. Bağlara giremedik çamurdan dolayı. Ve o süreçte hasta oldu ve yaprak üzüm alamadık arkadaşlar. Onun için mümkün olduğunca hastalık öncesi tedbir almak daha mantıklı. Bu sebeple kısa süreli ilaçlarla araları doldurmak istiyorum. Yani şimdi mesela yaprağı aldıktan sonra artık kalıntı bırakmayan ilaçla devam edeceğim bir süre. İşte çapraz ilaçlama, sürekli aynı ilacı vurmayacağım. Öyle bir şey düşünüyorum. Gördüğünüz gibi.
Yine de bazı tevekler zayıf arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim bakın. Yani bir de şimdi bu yılda bir şey diyemiyoruz arkadaşlar yani. Bu da bir canlı. Şu kuraklığa yani insanoğlu bir susadığında susuz duramıyorsa şu bitki düşünün. Kışın kar yağışı görmedi. Baharın yağış görmedi. Güzün yağış görmedi. Yani iyi dayanıyor yine <laughs> arkadaşlar insana göre. Bu da bir canlı sonuçta. Uzun bir süredir yağmur yağış görmedi arkadaşlar Kanasya. Hiç değilse kışın yağmış olsaydı inanın var ya şimdi daha iyi bir gelişim sağlardı. Kışın kar yağış da görmedi, yağmur da görmedi. Bizim bura büyük bir kuraklık yaşıyor. Yani ben böyle bir kuraklık görmedim. Bahar yağmurları çok yoğun olurdu. Köyümüzün derelerinden sel gelirdi. Bu yıl su kıtlığı var arkadaşlar. Tarihi çeşmemiz var. Niyes Pınarı diye adı altında. Mesela o pınarın bile göze şeyleri, muslukları kurumak üzere neredeyse. Ben hiç böyle bir şey görmedim. Evet arkadaşlar, şöyle salkımları yakın plan göstereyim bakın. Maşallah. İnşallah biraz şey oldu ama birini hatırlatır maşallah, inşallah birini hatırlatır gibi oldu ama yani inşallah hastalık görmeden bu yılı atlatırız da güzel bereketli bir kazancımız olur. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlık, mutluluk içinde huzurlu günler, huzurlu haftalar, huzurlu yıllar, huzurlu ömürler dilerim. Abonelikleriniz için de çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. 508 aboneydi en son baktığımda, sabah baktığımda. İnşallah sizlerin desteğiyle büyümeye devam edeceğiz. Faydalı bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Tecrübelerimiz aynı zamanda. Görüşmek üzere, iyi günler.